Bir çocuk bir çöp kutusunda bir şeyler arıyordu. O sırada bir adam kızıyla birlikte oraya geldi. Adam çocuğun ağzında yiyecek olduğunu gördü ve onu çıkarıp aldı. Arabasının yanında duran başka bir adam da her şeyi görüyordu. O, kızının arabadan inmesine yardım etti ve sonra çocuğa çöp kutusundan alınan hiçbir şeyi asla yememesi gerektiğini söyledi. Çantasından biraz para çıkardı ve çocuğa vererek bu parayla bir dükkandan yiyecek alıp düzgünce yemesini söyledi. Çocuk parayı aldı. Adam insanın böyle yerlerden alınan hiçbir şeyi yememesi gerektiğini tekrar söyledi ve çok fazla parası olmadığını, yoksa daha fazla yardım edeceğini belirtti. Kızını kucağına aldı, çocuğa kendine dikkat etmesini söyledi ve oradan ayrıldı. Çocuk ona teşekkür etti, topunu çöp kutusundan çıkardı ve uzaklaştı. Adam bunu görünce bir telefon görüşmesi yaptı. Ofisleri için dürüst bir adam bulmaları gerektiğini ve bulup bulmadıklarını sordu. Karşıdaki kişi hayır dedi. Bunun üzerine adam çok dürüst ve iyi kalpli birini bulduklarını söyledi ve ayrıntılar için kendisini geri aramalarını istedi. Sonra telefonu kapattı. Aslında çocuk zengin adamın oğluydu. Çöp kutusundan yiyecek değil, sadece topunu alıyordu. Daha sonra fakir adam kızıyla birlikte yürürken bir telefon aldı. Ona bir iş isteyip istemediği soruldu. O da evet dedi ve seçildiği söylendi. Adam çok mutlu oldu ancak kızından sorumlu olduğunu ve onu yalnız bırakamayacağını söyledi. Karşıdaki kişi kızını da yanında getirebileceğini söyledi. Adam tekrar teşekkür etti ve kızıyla birlikte mutlu bir şekilde oradan uzaklaştı. Fakir adamın iyi kalbi ve başkalarına karşı duyduğu merhamet sayesinde Tanrı onu bir işle ödüllendirdi. Bu hikayeyi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.